Eder. Biraz kaçak dövüşelim bakalım. Şimdi ben bu dolabı kilitlediğim zaman katile bildirim gidiyordu galiba. Dur bakayım. Buraya doğru geliyorsa, gelirse gider. A F K olma durumu var mı? Belki A F K'dır. Yok, A F K değilmiş. Anladık onu. Tamam. O yaptı vallahi. Ben yapmadım hocam. Aynen, kovala onu. David de orada yapıyor. David'e gidelim. Ne yapıyorsun oğlum? Gelsene buraya. Hareketlere bak ya. Bu da gitti. Oo, bir dakika. Yapamadım. Peki şey var mı? Ha, bu tarafa asar ama değil mi? Yok abi. Biraz daha mesafeli olsaydı body block alma şeyine girerdim. Riskine girerdim de. Kancılar genelde çok yakın oluyor zaten bu oyunda ya. Body block alsam bile pek işe yaramıyor. Ee, ne oldu şimdi? Ya kurt kurtarın ya. <laughs> Adamlar <laughs> küfür edecek şimdi. Ulan hatırlıyorum. Biri benim böyle kancıdaydım ben. Karşıma geçmişti. İkinci fasıla giresiye kadar kurtaramamıştı ibine. İkinci fasıla girdim. Ondan sonra kurtarmadı gitti adam ya. Öldüm aman abi. Aha.
Beni görmedi galiba. Orada biraz ayak izi aldı. Dönüyor. Dönüyor. Bulamadı. Koşsaydım muhtemelen saplayacaktı bana. Şu tarafa doğru gidelim. Ya bunda bir tane yanan totem var. Ne olduğunu anlayamadım ama. Ha bir dakika, bu şeyin perküydü galiba. Şövalyenin perküydü. Bir tane yanan totem oldu, onu kırmamız gerekiyor. Aç kapıyı oğlum. Bu oyun çabuk bitti ya. Adam domine edemedi oyunu hiç. Ya saçma şey bir gitsin bakayım. Hiçbir şey göremiyorum. Adama gideceğim direkt ama. Tamam. Bunu alalım. Gel lan gel, sana bak iğne basacağım bak gel. Gel lan. Nereye gidiyorsun? Şşş. Gel oğlum. Adam arkasına bile bakmıyor ya. Evet izliyoruz arkadaşlar. Bir tane yapıştırdı. Kovalıyor. Beni görür mü lan bu? Spam oldu. Şuradan çıkacak. Çıktı. Evet kovalıyor. Bence yakalayacak. Bakalım. Kaçmayı başarabilecek mi? Kovalıyor, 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 kovalıyor. Hadi yakalarsın. Hadi hop. Aa satış. Yakalayamadı lan. Tüh ulan sana. Çık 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 lan, nereye gittin? Totem var lan, yokmuş. Bunun içine girip kaçacağım. David seni engelleyeyim mi lan, kaçamaz son dakikada. Diyecektim, kaçtı namussuz. Kapağı bulabilir miyim acaba?
Evet, videonun sonuna geldiğimizde de katili açıkçası kışkırtmak istedim ama gelmedi. <laughs> Kapaktan kaçmaya çalıştım ama bulamadım. Bu şekildeydi. O kadar da değil. otuz iki bin. Bu adam yok ya. Bu adam oynamayı bilmiyor. Güçlü katil aslında oynamayı bilse <clears throat> yok ederdi hepimizi. Neyse, G G.